Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün Jetta ile pov sürüş çekiyoruz. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Burası da tam kör nokta olduğu için mecbur kafayı çıkartmak zorundayım. Yani bu POV açısında sürmek de gerçekten zormuş. Neden zor? Şimdi GoPro kullanıyorum. GoPro 8 Black kullanıyorum. Şimdi eğer bu görüntüyü elde etmek için kafamızda böyle tam böyle kaşımın ve gözümün üstüne geliyor. Hatta şöyle bir görüntüye bakalım. Şu an Face ID'de çalışmıyor bu arada. Yüzümü göremediği için. Şöyle sinyalimizi verelim. Şöyle görüntüyü mesela şöyle iyi değil mi? Evet, şöyle de iyi. Yani şöyle elde etmek için zaten gözlük kullanıyorum. Gözlüğün tam üstüne geliyor. Bu sefer tam böyle önümü görmekte zorluk çekiyorum. Ama şu an açının iyi olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle yola doğru baktığım zaman çok daha iyi. Evet arkadaşlar, Jetta ile alakalı birkaç videomuz var YouTube'da. Çok merak ediyorsunuz bu aracı. Çok da videosu yok zaten bu arada bu aracın genel olarak YouTube'da. Şimdi konunun başlığı akü bitti olsun. Akü bitti. Aküyü değiştirdik bugün. Akümüz nasıl bitti? Burada kuş pislemiş galiba, dur. Silelim. Hani kuş pislediği zaman temizlemem gerekiyor. Yani böyle zaten bunun kir çıkartıcı falan şeylerim var. Temizlik malzemelerim var. Eve dizdim onları. Hem kir temizleyici, demir tozu çözücü. Ondan sonra şöyle geçelim sola da. Yani arkadaşlar akü bitti. Şimdi zaten arabayı ilk aldığımız zaman Aralık'ta almıştık. 2022 Aralık'ta almıştık aracı. Ben aracı Doğuş Oto'ya check-up kontrolüne götürdüm. Check-up kontrolüne götürdüğüm zaman arabada herhangi bir problem olmadığını söylediler. Ama akünün zayıf olduğunu söylediler bana. Akünün değişmesi gerektiğini biliyordum zaten. Aralık'tan beri biz de Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz tam 7 aydır araç bizi götürdü. Hiç problem yaşamadık. Zaten biz nerede trak orada bırak diyerek yola devam ediyorduk. Yani bittiği yerde değiştiririz hesabı da hareket ediyoruz. Zaten genel olarak Türklerin hepsi bu şekilde ilerliyor. Yani bozulduğu zaman değiştiriyoruz ama bozulmadan önce öyle bir şey yok bizde yani. Hani ona verilen para sanki o an, ya tabii durum da buna El vermiyor ama olsun. Sonuçta değiştirdik bugün. Fiyat araştırması yaptım ben bugün. Akü fiyatlarından da biraz bahsedeyim. 2023 yılı itibariyle, yani 2023 senesinde çıkan bir akünün fiyatı şu an Varta 2250 diye fiyat verdiler bana. Mutlu'ya 2200, İnci'ye de 2000 lira mı Yiğit akü'ye falan filan o civarlarda bir şeyler vermişlerdi. Baba da Yiğit aküyle değiştirmiş. İyi midir kötü müdür bilmiyorum ama 1500 lira bir fiyat vermiş. Şu an onun fiyatına bakmadım. Hani çok iyi bir şey olmasına gerek var mı? Yok. 1500'lük 1700'lük orta segment de bizim işimizi göreceği için. Şöyle beyaz farlarımızı da yakalım. Onun için hani Yiğit aküyü tercih ettim. Bizim bir ustamız var. Yani aracın bakımlarını yaptırmaya götürdüğümüz bir yer. Zaten kendisi hem Volkswagen, Porsche onlara da bakıyor. Bütün markalara baktığı için bunu vermiş. Baba da tamam diyor zaten, hani ustasına güvendiği için. O konuda sıkıntı yok. Biz de Yiğit aküyü tercih etmiş bulunmaktayız. Ondan sonra arka aracın farlarını değiştirmiştim. Ben bununla alakalı bir video yapmadım. Yakın zamanda yapacağım. Yani farlarını dediğim farlarını komple değiştirmek istiyordum. Ta ki arıza lambası yakana kadar. Bir Jetta daha gidiyor. Bu arada Jetta'nın da böyle şey videosunu da görelim. Bak 70'te girdik. Önce de 1.2 TSI Jetta var. Şöyle viraj testi de olmuş olur. Hem sizler için. Viraja da böyle en azından viraj hastalığı var bende. Bilmiyorum neden. Böyle viraja dayanamıyorum yani, viraja girmemek için. Her neyse aküyü değiştirdik işte arkadaşlar 1500 liraya. Farları değiştirdim. Arıza lambası yakıyor abi. Yani farlar, yani arıza lambası yakıyor. Şimdi her çalıştırdığım zaman arıza lambası arada veriyor arada vermiyor ama baba istemiyor. Bunu istemiyorum diyor. Yani orada lambanın yanmasını istemiyor. Bunu orijinallerle değiştir diye bir şey söyledi, laf söyledi bana. Yani aslında biraz bende de bu var. Yani ben bu ekranda bir şey yandığı zaman, tamam mı? Bu psikolojik bir şey mi bilmiyorum tabii mutlaka. Ya psikolojik tabii. Bunun yani da farklı bir açıklaması yok. Rahat edemiyorum. Böyle içim rahat etmiyor benim. Orada benim bir şey görmemem lazım. İşte park lambası mı artı birini değiştirmem lazım onu. Onu değiştirmem lazım. Burada bir şey yanmayacak abi. Anladım ben öyle bir şey. Hani mesela biz işte hep bu yüzden temiz araba almaya bakıyoruz. Kilometresi düşük araba almaya bakıyoruz. Hep bu tarz. Of abi Tesla ya. Ya abi Tesla ya. Abi şuna bir bakacağım ya. Gerçekten yani çok seviyorum şu arabayı. Tesla videoları izliyorum. Şuna bir bakacağım ya. Gerçekten bakacağım ya. Çok güzel ya. Abi gerçekten çok güzel. Bu doğaçlama bir video oldu ama yani Gerçekten çok güzel ya abi. Vermek, yani rahatsızlık vermek de istemiyorum ama gerçekten çok güzel ya. Bu Tesla teslimatı olmuştu biliyorsunuz Intercity'de. Onlardan bir tane 33 plakalı. Şöyle bir daha dönelim, bir daha şuna bir bakalım. Kurtarır mı buradan? Kurtarmaz. Yani böyle şey, böyle sanki nasıl desem benim yaptığım şu an saçmalık ama abi gerçekten teknolojisine çok hastayım yani. Yani teknolojisini çok seviyorum. Gerek arabanın menzili olsun, gerek of çok kitledi, çok güzel ya. Birisi kitledi bunu ama. Ha, içinde birisi varmış. <laughs> İçinde birisi varmış. Rahatsızlık duyuyorlar, rahatsızlık duyuyorlar. Kitlediler. Ya ben görmedim içeride birisinin olduğunu. Ya ben de rahatsızlık vermek istemem herhalde. Yani sonuçta ben bir arabaya bakmak istediğim için yanlarına gittim. Ya gerçekten teknoloji güzel bir araba. Yani inanın hani TOGG'u da çok beğeniyorum. TOGG'u da almak istiyorum. Yani imkan verdiği sürece. Hani belki yarın bir gün bir imkanımız olur, TOGG alırız. Ama yani Tesla gerçekten güzel bir araba. Tesla'nın verdiği özellikleri TOGG da veriyor. Onu da söyleyeyim. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Hani kötü bir arabamız değil. TOGG'umuz da kötü bir araba değil. Ama Tesla'nın bir şeyi yeri bende tamamen ayrı. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Şöyle buraya girelim. Hem bir doğaçlama video oldu. Böyle güzel bir video oldu bakalım. Yani bunun lambalarını aldık. Ha, yani neyse lafım yarım. Burada da ilan çekmek için ilan çekiyorlar burada. Burası Buttim otopark alanı diye düşünebilirsiniz. İnsanlar burada araçlarını fotoğraf çekiyorlar, video çekiyorlar. En azından ben bir kamerayla dışarı çıkarım. Bir güzel bir POV sürüşü olmuş olur. Hem de konuşmuş oluruz. Ya bu tarz video, yani doğaçlama bir video oldu aslında bu. Ama yani biraz bahsetmek istedim. Konu bulamadım. Lamba yakıyor. Onun da şimdi sislere lamba yapmıştık zaten. Kısalara uzunlara 2 milyar, 2200, 2,5 milyar para verdim. Kaç para verdim hatırlamıyorum. Ona da zam gelmiş zaten. Ne oluyor haliyle? Takamıyoruz. Şimdi Ultimate aldım iki tane kısalara. Bir tane mono aldım. Mono aldım sislere. Bu sefer şu klipi kapatalım. Akü değişince start stop devreye girmiyor. Öbür türlü devrede girmiyordu. Yani çalışmıyordu. Şöyle sisler yanıyor mu? Yanıyor sisler. Start stop devreye girmiyordu. Şimdi her seferinde devreye giriyor. Şöyle gördüğünüz üzere şöyle aracın anahtarı da içeride ama olsun. Şöyle dışarıdan farlarını da göster. Ah, kontağı kapattık lan. Arabayı temizliyorum, baba batırıyor. Arabayı temizliyorum, baba batırıyor. Şimdi köye gidip geldiği için dur bakayım, arızalanması yakmıyor şimdi. Bazen yakıyor, bazen yakmıyor. Sisleri de göstereyim sizlere. Ya babanın numaraya buraya kaçmış. Bunu nasıl alacağız ya? Yorum yazın arkadaşlar. Bunu bir ayar çekmem. Bunu mıknatısla mı alalım? Süpürgeyle mi çekeyim de girmiyor oraya elim. Bunu bir nasıl yapabiliriz? Bir yoruma yazın arkadaşlar, rica ediyorum.
Ya bu arada da ceza yemişim geçen gün. Bir hızdan bir de şeyden, ses sisteminden. Arabada ses sistemi yok, tesisat yok, ceza yazmışlar ya. Şöyle göstereyim arkadaşlar farları. Beyaz, en azından güzel bir görüntüsü var. Hoş bir görüntüsü var. Yani geçen gün camlar açıktı benim. Cengiz Kurtoğlu çalıyordu. Polis ceza yazmış. Yani kodu 72, ceza maddesinin kodu 72. Yani bu işler bazı şeylerden sonra artmaya başladı. Bir de Haziran ayında iki tane ceza yemişim. Bir ses sisteminden, bir de ekstra olarak şeyden ceza yemişim. Hızdan ceza yemişim. %30'u geçmişiz. Bir de ona para verdik. 1500 lira para verdik ona da. Yani bazen şaşırıyorum böyle, yani üst üste gelmesi bir tesadüf mü değil mi diye ama yani bu kadar da olmaz. Buralarda böyle Autoglim'in şeylerini almıştım. Bak burada ne var? Burada Autoglim, böyle arabayı biraz parlatmıştım. Dışarıdan çok güzel bir görüntüsü var. Arabaya şimdi öyle bir detaylı temizlik yaptım ki arabayı komple yıkadım. Ön yıkama yaptım. Demir tozu çözücü yaptım. Kil uygulaması yaptım. Üzerine bu Autoglim'in el pastasını attım. Gerçekten çok temiz bir görüntü oldu. Yani o çizikleri en azından biraz götürdü. Tabii pasta polish yapılsa daha güzel olacak, daha iyi olacak ama en azından bu da çok rahat işimizi gördü. Burada da köye gidecek baba. Ekmek mekmek almış, işte alışverişe gitmiş akşam. Bunun da altına şey yapıştırmıştım ben. Çift taraflı bant. Bu da oynuyor. Onu devam ettireceğiz. Yani arkadaşlar aracımızdan yani genel olarak memnunuz yani. Her şeyi, lastikleri değiştireceğiz şimdi. Sırada o var. Akü de. Şu aküye bir bakalım bakalım ya. Dış görünüşü falan nasılmış? Bir de farları yakıyoruz ha. Akü şey. Aküyü bugün değiştirdik. Şuna bir bakalım bakalım. Tasarımı nasıl? 60 ampermiş galiba bunlar. Heh, dur. Arabanın motorunu böyle geçen gün silmiştim ben. Ya bu benzinli arabalar da çok ısınıyor ya. Böyle çok sıcak ya var ya. Bakayım şuna. Ha. Değişik bir markaymış lan bu. Yiğit değilmiş lan bu. 60 amper. İnşallah iyidir. Yorum varsa yazın arkadaşlar. Start stoplu mu bu? Start stopludur yani. Hani çalışıyor start stop. Akü bu. Yorum bilen varsa yazsın. Yani iyi gibi duruyor. Bilmiyorum yani. Çok markasını tanımadım, bilmediğim için. Burada motoru da sattık. Motora da binemiyoruz. Her neyse arkadaşlar, bir pov sürüş oldu böyle. En azından böyle beraberce konuşmuş, muhabbet etmiş olduk. Umarım şöyle farlarımızı da şöyle yandan göstereyim. Yok, kapatmışım. Dediğim gibi arkadaşlar, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Güzel bir pov sürüş oldu. İnşallah. Bak lastikler bitik zaten. Lastikleri değiştireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.